Amerika'da kalmaya devam edelim. Amerika'dan bu arada Türkiye'ye ilişkin bir detay var. Enteresan bir değerlendirme var. Bu değerlendirme eski bir Amerikan ordusunun rütbeli subayına ait. Şimdi ABD ordusundan emekli olmuş. ABD Savunma Bakanlığı'nın güvenilir danışmanı olarak görülüyor. Yarbay Scott Crino, Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'lardan bahsetmiş ve siha teknolojisinin mevcut durumunu daha iyi anlamak için bir noktayı tekrar etmek istiyorum diyor kendisi Dubai'deki konuşmasında. Şimdi Bayraktarlara vurgu yapıyor, TB2'lere. Türk yapımı TB2 Bayraktar SİHA'lar Libya'da, Suriye'de ve Kafkasya'daki savaşlarda çok başarılıydılar diyor. Tüm bunların sebebi uyarlanabilir savaş sistemleri oluşturmanın ötesinde Türkiye'nin üretim uzmanlığında yatıyor diyor. Ve Türkiye'nin deneyimi ve birikimi diğer ülkelerin takip etmesi gereken sağlam bir şablondur diyerek de ekliyor. Burada aslında önemli nokta şu: Türkiye siha ve TİHA ya da İHA gibi bir takım savaşçı dronları üretmekte artık uzmanlaşmış bir ülke. Dolayısıyla Türkiye'nin üretim ağını, üretim perspektifini ve altyapısını yakından izlemek lazım. Hatta bir nevi Türkiye'den feyiz de alınabilir. Bazı örnekler de alınabilir diyerek de ekliyor ve söz konusu SİHA'ların başarısına da vurgu yapıyor. Hem Libya'da hem Suriye'de hem de Karabağ sahasında. Öyle ki açıklamaların detayında şöyle bir ibare de kullanıyor Yarbay, şu anda da Pentagon'un eski yarbay, şu anda da Pentagon'un danışmanı, güvenlik danışmanı. Ermenistan ordusuna ait birçok zırhlı araçları ve askeri ekipmanları adeta paramparça etti diyor bu Türk sihaları, TB2'ler. Bunu da özellikle operasyonel anlamda elde edilen başarılarda bir detay olarak iliştiriyor açıklamasının bir köşesine. Evet, Türk sihaları bir şekilde hala konuşuluyor ve öyle görülüyor ki konuşulmaya da devam edilecek.